Şimdi burada esnafsın.
Evet.
İşlerin nasıl? Nasıl gidiyor?
Yani işler bildiğiniz gibi her tarafta piyasa düşük şu an. Yani şöyle söyleyeyim, beş olarak hesaplarsak beşte bire kadar düştü. Bu genel olarak yani e, mağaza olsun, kafe olsun, bütün sektörde aynı şekilde.
Peki buradaki çarkı nasıl döndürdünüz? Özellikle pandemi döneminde nasıl çevrildi? Ee, küçülmeye mi gittiniz? Kapattınız mı? Size yardım geldi mi? Ne oldu?
Yani yardım ne gelebilir ki? Yani yardım gelindi diyor ama devlet adı altında hiçbir şekilde hayır, ne yardımı?
Size geldi mi?
Biz yaklaşık bir sene kadar kapalı kaldık çalışanlarla beraber. Hatta çalışanların S S K'sı ödendi. Tabii devlet tarafından cüzi bir rakam, o da S S K'lı olan insanlara pandemi yardımı yapıldı. Ama bir sene, bir buçuk sene boyunca herkes kendi göbeğinin bağını kendisi kesti yani.
Ne yedin, ne içtin diye soran mı?
Yok, hiç kimse sormadı. İnsanlar perişan oldu.
Yardım ettik diyorlar esnafa.
Hiç kimse, hiç kimse hiçbir şekilde yardım etmedi. Hiçbir şekilde yardım yok yani.
Peki şu andaki gidişat nasıl görüyorsun? Nasıl gidiyor ekonomik gidişat?
Ekonomik gidişatın ben e, ucunu karanlık görüyorum açıkçası. Yani gençler ülkeyi terk ediyor, yurt dışına kaçıyor. Hani bu kadar mimarımız, doktorumuz var ama kimse burada yaşamak istemiyor. Herkes yurt dışına kaçmak istiyor. Ben bekarım şahsen. Yani diyorum yaşlı bir tane kadın bulsam kendimi dışarıya atsam diyorum. Bunu bile düşündüğüm oldu. Şimdi bu devlet bize bunu düşündürtüyor. beş yaşındaki, yedi yaşındaki, on yaşındaki çocuk kalkıp ekonomiden konuşuyor. E nasıl olacak? Yani bu çocukların oynama çağı, altın çağı ama onlar da ekonomiden bahsediyor. Ne olacak böyle?
Çare ne? Çözüm ne?
Çare, çare herkes artık e, uyanıyor ama uyanmayanların da uyanması, herkesin elini masaya sert bir şekilde vurması, iktidarın, hükümetin değişmesi. Bu başka türlü olmaz.
Peki bu ekonomik sıkıntı ülkenin yüzde kaçına etki ediyor?
Yani
Yüzde kaçı etkilenmiyor? Tuzu kuru diyelim. Yüzde kaçı sıkıntı çekiyor?
ben şöyle söyleyeyim. Önceden bir fakir grup vardı, bir orta segment vardı, bir de zengin grubu vardı. O zenginlerden sonrasını silin. Zenginlere zaten bir şey olmuyor.
Orta direkt gitti.
Orta direkt gitti. Orta direkt zaten fakirleşti.
Memur kesimi yani gitti.
Fakirler. Abi şöyle söyleyeyim, zaten fakirler bitti. İnsanlar kendilerini köprülerde astılar. İnsanlar intihar ettiler. İnsanlar sonuç olarak evine bir baba ekmek götüremedikten sonra ne olacak? Ne olacak ya, o baba değil ki o zaman, ne olacak? İşte bunu devlet bu şekilde yapıyor. Ve evlilikler, boşanmalar artıyor. Gençler yurt dışına kaçmak istiyor. E şimdi hükümet çıkıyor diyor, ben diyor yol yaptım. Ben diyor şunu yaptım, bunu yaptım. Arkadaş yani şunu şöyle düşünelim. Bir uçak pilotusun ya da bir otobüs şoförüsün. Sen her gün şunu anlatabilir misin? elli kişinin can güvenliği. Ben de ben herkesi şu durakta bırakıyorum. Herkesi evine götürüyorum. Kardeş sen otobüs şoförüsün. Bunu yapmak zorundasın. Belediyeci işini yapmak zorunda. Hükümetin başında olan yolu da yapacak. Teknolojiyi de yapacak. İnsanları refah bir şekilde Yaşatacak, yaşatacak, hizmet verecek.
Hizmet de verecek.
Bunu anlatmayın. Şimdi biz burada yol yapıyoruz diyoruz. Yurt dışında adamlar yol yapıyor, asfalt döküyorlar ama yolları tek tek işliyorlar. Demir, demir çubuklarla yapıyorlar.
yüz yıl gidiyor bir yol.
O yol yüz yıl gidiyor. Belki iki yüz yıl gidiyor. Burada ihaleyle veriyorlar bir taşeron firmaya bir milyon dolar diyelim. Yolu bir döküyorlar, bir sel geçiyor, yol aşağı doğru kayıyor. Kardeş bunu kaça mal ettiniz siz? Demek ki iki yüz elli bin dolara mal ettiniz. O aradaki yedi yüz elli bin dolarlık makas nereye gidiyor? Ya Ahmet'in cebine gidiyor ya Mehmet'in cebine gidiyor. Bizim paralarımız da gidiyor ama biz karşında hizmet alamıyoruz zaten. Yollar çöküyor. E köprüleri, diğer başka şeyleri zaten özelleştiriyorsunuz. kırk bin, elli bin, yüz bin araç diyorsunuz. iki bin tane, üç bin tane araç geçiyor. E bunun parası kimden çıkıyor? Bunun parası benden çıkıyor. Böyle bir ekonomi yok. Ben geceleri uyurken artık yeni bir şey buldum. Mesela bu sektörü, turizm sektörünü yaptığımız için bizim turizmciler bilir. Biz sabahlara kadar uyuyamayız. Geç saatlere kadar çalışıyoruz. Odamın lambasını açtım. Işıkta uyuyamıyorum. Loş bir ampul taktım. Loş ampul de bana iyi gelmiyor. Işığımı da kapattım. Televizyonu açıyorum artık. A Haberi açıyorum. Geceleri bana ninni gibi geliyor. Ben onu dinleyerek böyle bir...
Ne diyorlar, ne anlatıyorlar? Biz izlemiyoruz çünkü.
Abi her şey günlük gülistanlık. Her şey on numara. Ekonomi canlanıyor diyorlar.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz. Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar. Nasıl Avrupa bizi kıskanıyor? Ya Ecevit altmış liradan altmış kuruştan bir nokta ikiye çıktığı zaman adam yazar kasa fırlattı. Tabii o zamanki şartlara baktığımız zaman da çok büyük bir şey. İki katına çıktı. E bu arkadaşlar iki liradan aldılar ekonomiyi, doları. on dört on beş lira oldu.
bir yirmi beşten falan aldılar.
Abi nasıl uçuyoruz? Şimdi bir de şöyle bir kıyaslama yapıyorlar. Şimdi AK Partili arkadaşlar. Ben bu arada hiçbir şekilde hiçbir siyasi şeyim yoktur, üyeliğim de yoktur. Hiçbir şekilde tarafta tutmuyorum. Diyorlar ki yurt dışında mazot iki euro. Kaç lira yapar? otuz T L yapar diyor. E bak diyor bizimki yirmi iki T L diyor. Daha diyor pahalı adamlarınki diyor. Arkadaş adamlar üç bin para birimi, dört bin para birimi alırken o adamlar iki euroya dolduruyor. Sen dört bin, üç bin para birimi alırken yirmi otuz liraya dolduruyorsun. Nasıl olacak bu? Ben çalışıyorum şuraya. Bak bu firmada çalışıyorum. E, ismini söylemiyorum. Ben burada e, personel sorumluluğu yapıyorum. Ben her gün evime gidip gelirken ayda beş yüz T L'ye gidip geliyordum. Şimdi bir buçuk iki bin liraya gidiyorum. E şimdi benim maaşıma ne kadar zam yaptı devlet? yedi yüz elli lira yaptı, bin lira yaptı. E bunun sadece mazotta bin beş yüz T L bir fark varsa, e benim yumurtam on beş T L iken kırk T L olduysa, bir ayakkabı alacaksam iki yüz üç yüz T L iken bin liraya fırladıysa ben mutlu değilim. Ben mutlu değilim. Ben korkuyorum ki bir sonraki zamlar gelmesin. Hani bin T L kadar devlet şu an zam yapacak ya. Korkuyorum. Yapmasın. Çünkü yaptı mı ben ucunu tutamayacağım. Daha çok aç kalacağım. Kimler zengin oluyor? Götürenler zengin oluyor. Bunun ceremesini kimler çekiyor? Garibanlar çekiyor. Biz böyle bir Türkiye istemiyoruz. Kimse kalmayacak burayı. Suriyelilere bugün kucak açan insan Buraya misafir eden, üstünden nemalanan insanlar bugün bakıyorum Suriyelileri göndermeye çalışıyorlar. Her şey tamamen bir rant peşinde. Ben e, muhalefetin de iyi olduğunu şu an düşünmüyorum.
Onu soracaktım ben de. Muhalefet ne yapabilir bu konuda, ekonomik sıkıntılarda? Çareyi muhalefette buluyor musunuz?
Ya muhalefet muhalefet yapamıyor ki. Yani çamura taş atıyor bildiğiniz. Yapamıyor. Muhalefeti yapamadığı için zaten AK Parti şu an başta. Yapamıyorlar. Onlar da işini yapamıyorlar. Yani bu e, örnek göstermek ise ben İzmir diyeyim. Doğma büyüme İzmirliyim. Göztepe, Karşıyaka, Altay gibi. Şunların üçü bir araya gelip bir tane Süper Lig'de adam gibi bir takım kuramadıkları için hep her sene çıkıyorlar.
İkisi birden.
İkisi birden bu sene nasıl düştüyse bizim iktidarımız da o şekilde. Yani ama e, A Haberi açtığım zaman A Haber çok farklı. Çok yalan atıyorlar ya. Yani insanlar onu nasıl izliyor, nasıl dinliyorlar? Her şey günlük gülistanlık, böyle bir şey yok. İnsanlar aç.
İnsanlar onu izlerken cebini de mi görmüyor?
Şurası ya cebini görüyorlar. Ya işte cebini
Tamam hadi orada diyor ki ben sana ne kadar dersem diyeyim şimdi, değil mi? Ekonomi çok iyi kardeşim. Bak sen nankörlük yapıyorsun. Süper. Tamam da bunu izleyen insanlar elini cebine sokup da faturasını da mı ödemiyor? Çocuğunu alıp da bir tatile de mi gidemiyor? Ya da e, bir yemeğe, eşiyle yemeğe çık- çıkıyor mu? Yani bunu da mı görmüyor?
ya birisi
Hadi iz- onun onun yaptığı propaganda tamam ama onu da mı hissetmiyor? Cebini de mi hissetmiyor?
abi tuzu kuru olanlar bir kere garibanı, fukarayı düşünmüyorlar.
Yüzde kaç bu?
Hani e, aç, e, şöyle söyleyeyim, tok açın halinden anlamaz.
Ülkede yüzde yüzün, yüzde yüzün, yüzde kaçı tok, refah içinde yaşıyor?
Evet.
Yüzde kaçı açlık, sefalet ya da orta direkte yaşıyor?
Ya ben bence bir yüzde yirmisi tok.
Yüzde sekseni
Yani geri kalan böyle bir yüzde otuzu, yüzde kırkı da bir orta segment diye düşünüyorum. Onu da bitirdiler zaten. Geri kalanı aç. Ya şuraya gelin, şu İzmir'in göz bebeği yerde, Basmane'de yüz elli bin, iki yüz, üç yüz bin Suriyeli nüfusu var ya. İnsanlar rahat rahat sokaklarda gezemiyorlar. İnsanlar iş bulamıyorlar. İş var diyorlar. Ama insanlar niye çalışsınlar ki? Adam kaç sene üniversite okumuş. Ben on sene üniversite okumuş olsam, sekiz on sene, ben de gelip bir kafede garsonluk yapmam.
şu kafede çalışır mı?
Ya niye çalışayım? Bunun için mi ben okudum? Bunun için mi? Yani otuz yaşına kadar ben okudum. otuz yaşından sonra gideceğim garsonluk yapacağım. Gideceğim Ahmet'in, Mehmet'in, işte Ali abinin kızını isteyeceğim. Geldim ben sizin kızınızı istiyorum, evleneceğim. Ne iş yapıyorsun oğlum? Garsonum. Kaç para alıyorsun? Nasıl bakacağım kızıma? Böyle bir şey yok. Yalan. İnsanlar uyuyor. Yani bir büyü yapmışlar sanki. İnsanlar hala o uykudan uyanamadılar. Ama işte rant meselesi tamamen. Birilerinin demek ki aynı istikamette cebine paralar giriyor. Herkes refah bir şekilde o zengin muhiti yaşıyor. Garibanlar da altta eziliyor. Yani ben sonumuzu pek Aşikar çok iyi görmüyorum.
Umutsuz da olmayalım.
Umut her zaman var. Ama bu iktidardan, bu hükümetten asla bir umut yok. Abi bir kere insanların konuşma özgürlüğü olacak. İnsanları susturamazsınız. Biz sizi getirdiysek siz bizden üstün değilsiniz.
Eyvallah.